İsrail'in Lübnan sınırını bombalaması sonucu şehit olan Yakup Erdal'ın memleketi Adıyaman'ın Kahta ilçesinde taziye kabul ediliyor. Türkiye'den Filistinlilere destek olmak için giden Yakup Erdal ve Seyfullah Bilal Öztürk, İsrail'in Lübnan'ın güneyinde gerçekleştirdiği hava saldırısı sonucunda şehit oldu. Şehit Yakup Erdal'ın babası Faik Erdal, Kahta ilçesindeki Ömeriye Camisi'nde taziyeleri kabul ediyor. Şehit Yakup Erdal için Celalettin Camisi'nde cuma namazı sonrası kılınan gıyabi cenaze namazına birçok vatandaş katıldı.
Bir hafta önce İstanbul'daydı. İstanbul'da 10 gün falan kaldı. Ondan sonra dedi "ben eve geleceğim". Pazartesi günü niyetini değiştirmiş. İlla dedi "gazze 'ye gideceğim" diyordu yani. Bu şeyde niyeti vardı. Sonra işte gitmiş. İşte oradaki o Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz dedi, orada onlar böyle bu durumdayken biz burada duramayız dedik. Ben de dedim ya biz bir şey yapamayız. Ondan sonra orada hükümetler baş edemiyor. Ya dedi herkes şeyine göre dedi, biz burada duramayız dedi. Bana böyle söyledi ama gideceğini de biz bilmiyorduk yani. O Cenab-ı Hak o oradaki Müslüman kardeşlerimize Cenab-ı Hak onlara yardımcı olsun. Allah oğlumun şehadetini kabul etsin. Gazze'deki Müslümanlara Cenab-ı Hak onlara da yardımcı olsun. Yani bütün Müslümanlar birlik beraberlik içerisinde ondan sonra birlik beraberliği sağlansın. Cenab-ı Hak onlara yardımcı olsun hepimize.